Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün <clears throat> dükkana mega kutu geldi, onu almaya çalışacağız. Şöyle göstereyim yıldız puanlarıyla. bin beş yüz ve benim bin dört yüz tane var. <clears throat> Bugün turnuvalar geldi biliyorsunuz. İşte Cadılar Bayramı mücadelesi. Ben video dışı bir kere girdim elmas kapmacaya, kazandım. Sonra video aklımda dedim ki hadi bir zafer daha alayım. Hadi bir zafer daha alayım, ne olacak? Bir zafer daha aldım.
Sonunda.
Üçüncüde. Ha, bu arada yanımda da Yusuf var. Üçüncüde de <clears throat> gittik. Üçüncüde gittik. Şimdi Yusuf'un iki tane hakkı var. Yusuf şimdi Cadılar Bayramı mücadelesi seçer. Ya şu bir dakika göstereyim. Ben şurada kaybettikten sonra iki kere aklım zaten direkt videodan gitti. Sonra tamam, en sonunda zaferi aldım. Sıcak bölgenin ilk şeyinde yenildim.
Hmm.
Böyle oldu.
Abi ben su içip geliyorum, tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çifte giriyoruz. Yusuf hadi.
Tamam. Hadi bak.
Hadi bakalım başlıyoruz. Tüm takımlar.
Ben şu ortadaki kutuyu almaya gidiyorum abi. Sen de başka bir tane kutuda almaya git.
Tamam. Şöyle. Keşke var ya bütün karakterin dördüncü mermisi olaydı. Anam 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 ölüm ölüm ölüm.
Ya abi başarısızsın ha.
Sen bir öldür onu. Sonra alırsın. Heh. Sen koltusun çünkü.
Ben tabii ki de alırım abi.
Bekle. Çalıdan çıkma.
Tamam. Ay gel gel. Gel bili bili bili.
Hoppa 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 hoppa. İnternet berbat.
Ha gel bili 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 bili. Gel bili bili bili.
Üçüncüyü üç kupa aldık. Hadi.
Hmm.
Hazır. Bu arada Yusuf'tan şu anda öndeyim Brawl Pass'te. Ya da, ha Yusuf benden önde. Yusuf'un daha çok jetonu var. Şu, şu kutuyu alalım. beş bin. He, beş binden iki yüz otuza indirdim. Aldık. dokuz yüz doksan vurmak ne demek ya? Keşke var şöyle.
Abi ben bir tane yük öldürdüm. Ha robotu senin yanına getiriyorum abi.
Getir bakalım. bin iki yüz seksen yedi işte şöyle adam gibi vur. İşte Penny. dokuz yüz doksan yedi ne demek? Aa, internet.
Abi dur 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 dur. Ben onu öldüreyim.
Hmm, al onu. Al, benim internet berbat.
Biliyorum biliyorum. Berbat.
Hadi aldık.
Heh.
sekiz bit sekiz bit tara tara sekiz bit.
Selamünaleyküm.
Ben hepsini öldürdüm he.
Sen al onları da, ben başka bir şey istemiyorum. Şöyle şunu öldürelim. Aldım. Öldüm. Vur. Aldık. Tamam.
Hep ben kazandım ha.
Hep hep.
altmış dört.
Tekrar oynaya bastım. Kabul etmedi. Neyse çaktırmayın. Hadi. Bu arada kupamı da gördünüz.
Ben kupam.
yedi bin kupayım.
Ben ortadaki kutuyu arıyorum.
Hatırlarsanız ilk başladığım zaman üç bin kupaydım. üç bin yedi kupa mıydım ne? Şimdi yedi bin kupayız. Tabi hepsi sizlerle birlikte oldu. Size çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Bu süreç içinde yanımda olduğunuz için.
A- arkadaşlar abime abone olmayı unutmayın.
Yusuf bir dur da ben bir şey anlatayım. Bu süreç içerisinde yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle ay of öldüm.
Abi dur ben alayım.
Şu kutu bende.
Şu kutu bende.
İkimiz de olsun hadi.
Selamun aleyküm Noel Baba.
<laughs> Selamünaleyküm Noel Baba. Gel lan Noel Baba dedi ya. Hadi be, hadi be, hadi. Karşım, siz ne yapıyorsunuz orada karşım?
Abi dur ben onları yapabileyim.
Karşım, ne yapıyorsun karşım? Ne haber karşım? Çok kötüyüm ben karşım. Yusuf al onu. Gale'ı alırdın ama.
Dur.
Tamam, benim ultinin orada bekle. Ah, ah be, dört tane
Lan salak ya.
yapamadık. Yine aynısı oldu ya. Tekrar oynaya bastım, kabul etmiyor çocuk.
Abi baksana ben kaç kupayım.
Yok, ben Yusuf'tan öne geçmişim. Şey, Brawl Pass'te. Yusuf şu an seksen ikide. Hadi Yusuf.
Tamam. Hep üçüncü oluyoruz ha.
Az önce kaçıncı olduk ki?
Az önce üçüncü.
Yok, ondan önce birinci. Bak şu ikisini alırsak bizdedir oyun. Tamam.
Ben aldım ha.
Birlikte aldık.
Selamünaleyküm.
Hmm. Bu arada Penny ile vurduğunuz zaman arkasından altınlar çıkıyor. Birincisi o da vuruyor. İkincisi aynı güçlerde vuruyor yani. Öyle. Arka arkaya bir karakter görürseniz Penny.
Lan!
Hadi.
Oyunun başında hep öldüm ha.
Sen öldün mü? Aa. Görmemişim, benim internet.
Çok yavaş.
Berbat. La yardım.
Lan selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sen şuna kal. Şuna kal ne?
Ha ben onu aldım.
Şuna dal. Hı. Şimdi gel.
Selamünaleyküm.
Hmm. Şöyle. Vappik vappik. Şimdi nereden gitsem, nereden gitsem, nereden gitsem, nereden gitsem.
Ben valla kafam kafa.
Ha, doğdu, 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 doğdum.
Ben valla kafama göre bir şey geçiyorum.
Doğudan batı, batıdan doğu. Davul zurna eşliğinde çalar Yusuf'un.
Hey!
Boş ver, zaten orada sıkışmıştık.
Anasını. Şaka yaptın şaka. Neden tekrar oynaya bastın, ben de bastım.
Ha, tamam hadi arkadaşlar, bu sefer kabul etti. Hadi Yusuf'u tebrik ediyoruz. Alkış, alkış alalım Yusuf'a.
Evet aldık aldık. Abi sen de ateş etsene beni.
Ne yapayım şimdi, telefonu elimden bırakayım mı?
Evet bırak.
Yok.
<laughs>
Klik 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 klik.
Keşke o kamera olsaydı ya. İki tane bilgisayar olsaydı sende. Hem görürdün hem de e, oynardın.
Şu an ne yapıyorum? Hem görüyorum hem oynuyorum şu anda da. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Sana demedim. Sen benim buralarda ne döndü bilmiyorsun.
Ha selamun aleyküm Noel Baba.
Şöyle. Bir dakika arkadaş. Evet, şu an Yusuf dayanıyor. Az önceki sesten dolayı çok özür diliyorum. Yakında bu sesi full halledeceğim. Hı. iki bin yedi yüz canlı robot geldi.
Hop. Ha gel bile bile. Gel bile bile bile. Gel bile bile bile.
Bakın şöyle. Aha sıkıştık. Aha sıkıştık.
Ay karnım kaşınıyor. Kaş.
Sıkıştık.
Karnım.
Sıkıştık sıkıştık. Biz çıkalım yeter.
Heh.
Ana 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 öldüm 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 öldüm. Al üf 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 üf, yaktık yaktık, buralar yanıyor, tutuştu. Hadi be, dokuz yüklüsün. Hadi hayır hayır, girme girme girme. Geldim geldim geldim.
Yardım geldi.
Destek kuvvet geldi. Ben burada sıkıştım. Yusuf. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Böyle uzaktan uzaktan aldık. Ha aha.
Ya.
Şansın da berbatı bize geldi.
Abi e, zor, zor değil, ben öldürebilirim.
Ya bu şansın da böylesi olur mu? Adam tek vuruşta indirdi beni. Heh.
Sonunda be ikinci olduk.
Yok. Mega kutuyu açıyorum ben.
Yalan söyleme.
Ben nereye aldım bu video şeyini ya? Heh, tamam, burada dursun.
Mega kutuyu arıyor abi.
Zebani Boğa'nın gitmesine on bir gün daha var onu.
Dur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, açtım.
Bakalım ne yazdı?
altı yok artık.
Oo.
Ama aksesuar falandır. Ya.
Ya ben kesin sanmıştım ki ee, karakter.
Sanabilirsin. Ben de karakter sandım. Göktaşı kuşağı hemen seçelim.
Dur abi.
Ee, Yusuf'tan hemen çıktım çünkü Yusuf'un işi vardı.
Ya hayır, benim ismim yoktu.
Neyse artık çıktık yanlışlıkla. Bakın yakında düşman yok diyormuş. Mah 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 mah. Vur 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 vur. Tamam, hesap da yavaş yavaş fullenecek. Hı. Tamam, hemen şu ana kol. Baka sarılırsın tabul kol bırak. Bir de beleş kutudan çıktı ama bir krok.
Hmm, bir kas baba, kas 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 kupa şov.
Bak.
O beş bin kupa olma.
Üf, iki bin vurdu.
Yürek yedim taksi takımına daldı. Bir, bir de mi asaya dedi.
Krovumla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım.
Bana sok.
Orada pusan bir kar var. on dakikadır bekliyorum lan ben burada. Hmm, gefle bile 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 bile.
Çaldı usan bir öküz bul var.
Bul var. on dakikadır bekliyorlar. Usul usul mallı kardeşim sen orada biraz daha kal. Kolu pemi keseyim sonra gelecek sıran. Tam pemi keserken Piper vurdu yandan. Canım beş yüze düştü. Ee, ben yarım saattir niye bu şarkı söylüyorum? Kazandık tamam. on altı yükle bitirdik bu oyunu da.
Sonunda bir açıldı. Ben orası geliyorum abi.
Ee, neyse arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada şöyle bir uyarı geçmek istiyorum. Böyle kulüpte başlarım ki bir şeyleri görebilirsiniz. Arkadaşlar kötü yorumlar yapmayın. Sizin kanalınızı kapattırırım. Hadi kötü diyebilirsiniz. Videom birazcık kötü.
Al bana şunu.